Bir baktım orada bir oyun konsolu var. Sonra hemen internete bağlandım. Bir çocuğu aradım, inanmadı bana. Sonra başka bir çocuğu aradım, o da babamı aradı.
Aferin sana.
Çocuk değil, zeka küpü Ayşegül ablası.
Hiç korkmadım biliyor musun? Ben dedim onlara babam sizin kafanızı patlatacak diye. Zaten tahmin ettiğim gibi oldu.
Bravo sana, helal olsun. Bence bir tatlıyı hak ettin, yer misin?
Tatlıya hayır denir mi ya? Kardeşim nasıl? Gel bak Ayşegül abla, kardeşimin küçük bir sürprizim var. Bak, bu benim ilk emziğim. Babam doğduğumda bunu saklamış. Ben de şimdi kardeşime vereceğim. Nasıl?
Çok güzel.
Ben ne dedim şimdi ya?